Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Bu videoda sevgili Mehmet Mescioğlu'nun bireysel emeklilik portföyünü değerlendirmeye devam edeceğiz. Aylık olarak bunu yaptığımız gibi artık MAYIS ayı geride kaldı ve MAYIS ayı nasıl geçti kendisinin sözleşmesi açısından buna bakacağız. En son yaptığımız değerlendirmede 2 milyon 341 bin liradaydı sözleşme ve bugün gelinen noktada artık Haziran ayı itibariyle 2 milyon 480 bin liraya ulaştığını görüyoruz. Tabi burada kendisinin bir takım notları var. Onlara bakmamız lazım ama öncesinde ödenen toplam rakama dikkat edecek olursak 450 bin liraya gelmiş. Yani 445 bin liradan 450 bin liraya gelmiş. 5 bin liralık bir katkı yaptığını görüyoruz ve geçtiğimiz ayda değişen piyasa koşulları sebebiyle kendisi daha az riskli olan para piyasası fonuna geçmişti tam olarak, tamamen hala da öyle devam ediyor. Şimdi bir takım notları var. Onları da okuyalım. Burada rakamdan bahsetti. Risksiz bir fon seçtiği için borsadaki düzeltmeden kötü etkilenmediğini söylüyor ve maksimum devlet katkısı için de bir miktar ödeme yaptığını önceki aylarda ve onun da artık devlet katkısı olarak bu ay içerisinde yansıdığını söylüyor ve Haziran-Temmuz ayında tekrar riskli fonlara geçmek için fırsat kollayacağını da bizlere iletiyor. Peki yüzdesel olarak ne kadar kazandı? Ona bakalım. Her zaman olduğu gibi 341 bin liradaydı şurada ve şu anda da artık 2 milyon 480 bin liraya geldi. Ama burada 2 milyon 475 bin lira yazıyorum. Çünkü 5 bin liralık bir katkı payı ödediğini görüyoruz. Ay içerisinde o ana parayı oradan eksiltiyorum esasında, onu yeni ekleme yaptığı için. Bu şekliyle hesaplama yaptığımda %5,72'lik bir kazanca işaret ediyor ay içerisindeki sözleşmenin büyüme rakamı. Ancak burada şunu da tekrardan hatırlatmak gerekir. Ay içerisinde devlet katkısı olarak 40.500 liralık bir rakamın sözleşmeye geldiğini görüyoruz bu devlet katkısı bölümünde. Şimdi genel olarak toparlarsak kendisi 12. yılında bu sözleşmede 450 bin liralık bir ana para yatırmış, 1 milyon 778 bin liralık bir getiri yapmış. Bunun yanında devlet kendisine 125.697 bin liralık bir rakam ödemiş ve bu da devletin kendi belirlediği fonlarda değerlendirildiğinde 126 bin liralık bir getiriye tekabül ediyor ve toplamda 2 milyon 480 bin liralık bir rakama ulaşmış oluyor. Tabii ki bizler bunu söylediğimizde aslında sözleşmenin çok da iyi gitmediğine dair yorumlar geliyor ama şunun farkına varmak lazım. Bu seriyi, yani Mehmet Mescioğlu'nun bireysel emeklilik sözleşmesi serisini ta öncelerden beri takip eden, yani videolardan takip eden arkadaşlar hatırlayacaktır. Buradaki 450 bin liralık rakam çok çok sonra bu noktaya geldi. Yani Son yıllarda ödenmiş ve bu noktaya getirilmiş bir rakam. Çok uzun yıllar önce ödenmiş olsaydı tabii ki bugün çok daha başka bir noktada olabilirdi. Tabii böyle büyük sözleşmeler söz konusu olduğunda aklımıza hemen stopaj konusu gelir. Dolayısıyla burada sizlerle birlikte stopajı da hesap etmek istiyorum. Stopajı şöyle hesap ediyoruz. Bütün bu gelir diye gösterilen kısımlar stopaja tabidir. Yani gelir vergisine tabidir. Bunun haricinde de devletin herhangi bir kesintisi yok bireysel emeklilikte ayrıca. Sadece sistemden ayrılırken bu rakamı gelir vergisi olarak ödersiniz. Ben buraya işte buradan elde ettiği yatırım getirisini 1 milyon 778 bin liraya yazdım. 126 bin liralık da devlet katkısı fonlarının geliri var burada. Getiri olarak yazdıkları, onlar da stopaja dahildir. Toplamda bu sözleşmeden 1 milyon 904 bin liralık bir rakam elde edilmiş. Kendisi zaten 56 yaşını tamamlayıp sistemden ayrılacağını söylüyor. 12 yıl olduğu için, 10 yıl doldurduğu için %5 stopajla gelir vergisiyle bu sistemden ayrılacağı aşikar. Dolayısıyla %5'lik bir hesap yaptığımızda bu sözleşmede 95.224 liralık bir stopajla tamamen ayrılabiliyor. Başka da bir kesintisi olmayacak ve yatırım getirilerine baktığınızda son derece düşük bir rakam oluyor. Sürekli bu stopaj eleştirildiği için bunu tekrar bahsetmek istiyorum. Stopajı şöyle çözebiliyoruz biz. Özellikle bu tarz sözleşmelerdeki gibi artık sonlara yaklaşıldığında daha fazla katkı payı ödeyerek ve Mehmet Bey de şu an öyle yapıyor esasında, yüksekten, yani devlet katkısının tamamını alacak şekilde katkı payı ödeyerek gelen ekstra devlet katkısı rakamıyla da stopajı ödetebilirsiniz. Aslında şunu demek istiyorum. Bakın 2024 yılı içerisinde devlet katkısı olarak bir 40.500 lira gelmiş, ara ödeme yapılmış. Dolayısıyla şu gelen rakamla bunu karşılayacaksınız işte. Aslında onu dengelemiş olabiliyorsunuz sistemde. Böyle bir güzellik var. Bunun için son yıllarda biraz yüksek montanlı ödeme yapmak gerekiyor. Şu anda burada sistem hak ediş tutarı olarak 151 bin lira gösteriyor devlet katkısının 251 bin liralık kısmından. Ancak bu 56 yaş sınırı da dolduğunda %60'lık hak ediş %100'lük hak edişe gelecek ve dolayısıyla bu rakamın tamamı hak edilmiş olacak. Genel itibariyle sevgili Mehmet Mescioğlu'nun bireysel emeklilik sözleşmesi bu şekildeydi. Önümüzdeki günlerde bayramdan sonra belki de farklı bireysel emeklilik sözleşmelerinde sizlerle birlikte bu şekilde incelemeye devam edeceğiz. Lütfen kafanıza takılan kısımları yorum bölümünden bizlere ulaştırmayı unutmayın diyorum ve bu video için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.